Birisi var mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün terk edilmiş gizemli evlerdeyiz değil mi kızlar? Etraf gerçekten çok ürkütücü arkadaşlar. Hiç kimsecikler yok burada. Her yerde küçük küçük tahtadan evler var. İçlerini çok merak ediyoruz neler var diye. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada çok acayip sesler duyulduğunu söylüyorlar. Öncelikle o sesleri duyabilir miyiz? Onu bir araştırmamız gerekiyor.
Nasıl anne örneğin?
Nasıl bir sesler bilmiyorum ama gezenler, gelenler hep yazmışlar yorumlara. Abla oraya gitmeyin, orada çok gizemli sesler var diye. Evet, drone'umuzu da kaldırdık. Önce drone'la güzel bir keşif yapıyoruz. Bu keşfin ardından bu evleri gezmeye başlıyoruz, tamam mı? Bakın hemen şöyle içeride bir tanesini açtık, biz baktık. Böyle göz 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 alanlar var. Kare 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 kare
Şurada iki tane var. Orada
Ver anne ben
alanlar var.
iki tane var.
göstereyim.
Beş altı.
Hadi gel bakalım, şimdi şurada devam edeceğiz. İleride çok daha güzel sırasıyla evler var, böyle gizemli evlerdeyiz.
Altı tane. Altı tane şöyle geniş geniş şeyler var.
Acaba ne yaptılar orada?
İşte orada ne yapıyorlar ki?
Oraya bir şeyler mi koydular? Ne yaptılar? Birilerini mi kilitlediler?
Bir şey, hiçbir şey yok.
Bakın arkadaşlar hep kilitli. Bakın bir de kapılar kilitli. Bütün kapıların numarası var.
Ama numaraları var.
Mesela bu yüz doksan bir numara kilitli bir kapı. Değil mi? Kilitli yani, paslanmış, kilidi açan elleyen bile yok arkadaşlar. Bakın şuna. Hadi gelin devam edelim. Başka neler var acaba? Acaba o gizemli seslerden biz duyabilecek miyiz? Yani ben en çok onu merak ediyorum. Gizemli seslerden biz duyar mıyız? Duyarsak nereye kaçacağız? Burada yolumuzu kaybedersek nereye gideceğiz?
Burada da açık var.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Baba.
Orası da mı açık? Oraya da bakalım. Bazı yerler kilitli arkadaşlar. Bazı yerler ise açık. Ne var Ela içeride?
Burada böyle
Bakın arkadaşlar burası da böyle bakın. Bakın böyle aşağıya doğru bakın. Gizemli alanlar var. Hatta şöyle yapalım. Ela bir dakika bana müsaade et.
göz göz yerler var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar böyle yerler var. Göz göz yerler var. Hemen telefonun flaşını açıyorum. Aşağıya bakıyoruz birlikte ne var diye. Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle. İçerileri böyle. Her yer böyle. Bütün bu evlerin içi böyle göz göz alanları var. Gerçekten çok merak ettiğim bir yer oldu benim de.
Çok ilginç bir şey.
Çok ilginç bir yer. Evet. Hadi gel devam edelim Çağla. Kurumuş bir ağaç Çağla. <laughs> Hadi gel gidelim. Drone'umuzla baba çekim yapıyor. Şuraya gidelim mi? Şuraya bakalım mı? Şurada ne var?
Orası sanırım.
Hadi bir oraya gidelim bakalım. Burada aşağıya doğru bir yer var. Su mu akıyor acaba oradan? Bir dere akma sesi de geliyor aynı zamanda.
Gitti burası.
Aa evet, burada su var. Burası da kilitli. Burası da yüz kırk dokuz numara.
Anne bak battaniye gibi bir şey var.
Burası da yüz kırk dokuz numaraymış arkadaşlar. Burası da kilitli. Evet, burada da su akıyor.
Her su var.
Bakın dere akıyor.
Çok güzel.
Oradan devam ediyor dere sanırım. Gizemli evlerdeyiz arkadaşlar. Terk edilmiş gizemli köy gibi bir yer burası.
Arkadaşlar restoran da var şurada. Arkada onu da bakacağız en sonunda.
Öyle mi? Tamam, restoran terk edilmiş orası da herhalde değil mi?
Böyle çıkışta bakarız ona. Evet.
Terk edilmiş.
Orası da terk edilmiş. Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Anne yemek varsa yer mi?
Ne yemeği kızım? İnsan yok burada. İnsan yok. Bir tek insan şu anda biz varız burada.
<laughs> Ya karnımız acıktı.
Deli gibi biz geziyoruz burada.
Anne.
Üstün mü batmış? Olsun tamam, yapacak bir şey yok.
Benim, benimkine bak. Karda batmış.
Tamam hadi gelin devam edelim bakalım. Hadi şu ilerideki yerlere de gidelim. Evlerin içine de bakalım. Şurada da bir yerler var.
Arkadaşlar ayrıca burada cadı sesi de duy.
Nerede? Bir dakika. Cadı sesi duyuluyor dedim. Cadı sesi geliyor Ela.
Ya yerin kulağı vardır. Neden söylüyorsun?
Yerin kulağı var. Neden söyledin Ela? Nereden geldi ses? Şu taraftan geldi. Gidelim bakalım mı, ne dersiniz? Var mı cesaretiniz, yok mu?
Hayır. Hayır.
Drone yukarıda gerçi, bir şey olursa baba bizi görür.
Ben burada bekliyorum. Siz gidin.
Burada bekleme canım. Hayır bizimle gel. Hayır gel. Serra cadı sesi duyduk.
Baba cadı gör.
Serra cadı sesi duyduk. Cadı sesi duyduk biz.
Baba drone'dan cadı görünüyor mu kamerasından?
Şu taraftan geldi. Cadı sesi. Hareket var mı? Ay eyvah. Bakalım mı bir bakalım. Nasıl gözüküyor? Şuradan hemen bakalım arkadaşlar drone'umuzun görüntüsüne sizinle birlikte.
Bakayım.
Oo arkadaşlar nasıl gözüküyor etraf, bakın.
Bakayım. Bakayım.
Gördünüz mü? Her yerde küçük küçük kulübeler, evler var. Oo, ne kadar geniş bir alan burası. Cadının sesi nereden geldi? Şu taraftan geldi değil mi? Şu döndüğün yerden geldi değil mi? Şu evden geldi.
Oradan mı geldi?
Evet evet.
Oraya mı gidelim?
Hadi biz oraya gidelim, biz bakalım. Sen de drone'la bizi takip et. Dikkat et, o tarafa çok gitme. Önünü görüyor musun? Hadi gel biz gidelim. Hadi kızlar gelin. Evlerin içine de bakalım. Burası da kilitli bakın. yüz beş numara yazmışlar. Devam edin hadi bakalım.
yüz doksan beş anne.
yüz doksan beş mi? Ay ben göremiyorum korkumdan cadı sesi geldi diye.
Herhalde ailede en iyi gören benim.
Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Olabilir Çağla, niye öyle diyorsun şimdi?
Serra çok cesaretli. Anne yüz beş diyor.
Oo evet. Resmen cadılar koloni halinde yaşıyor bence burada.
Serra çok cesaretli.
Kolonileşmişler.
Acaba şu pembe evde kim var?
Her yer cadı evi. Pembe ev. Acaba pembe ev ortak buluştukları bir alan mı veya kraliçe cadının evi falan mı? Ne dersiniz?
Anne.
Pembe ev kimin? Kraliçe cadının olabilir.
Anne hani Minecraft olur ya, bir tane pembe özel misafirler için ev olur.
Öyle mi? Ay şuna bakın. Bakın buraya bir tane dikenli ot koymuşlar. Geçmeyelim diye sanırım bakın.
Anne develerin yediği ot.
Tuzak. Tuzak hazırlamışlar. Bakın bütün dikenli otları buraya sermişler.
Köşeye çekeriz biz de.
Üst... Ay ay ay. Ne oldu? Eline battı mı? Eyvah. Tamam elleme, kardeşine geliyordu. Hadi in. Hadi gelin bakalım, devam edin. Dikkat edin. Oo şarıl şarıl bir dere akıyor aşağıda.
Serra çok cesaretli arkadaşlar.
Ya bu cadılar da gerçekten kendi keyiflerini biliyorlarmış arkadaşlar. Bu yerleri nereden bulmuşlar böyle?
Anne camın üstünden baksana, cam var.
Orası ay annem yoktur, gel. Şu evin içine bakalım. Nerede orası?
Önden ben gideyim.
Ay babaya mı baktırsak acaba? Önden sen mi gidiyorsun? Tamam hadi bakalım gidelim. Bakın arkadaşlar çok güzel bir yol böyle. Bütün her tarafta terk edilmiş tahta küçük küçük evler var ve hepsinin numaralar kilitli kapılar ardında.
Dalton kardeşler. Dalton kardeşleri olduk.
Gidiyoruz hadi bakalım. Serra aç yolu aç. Cadının sesi o taraftan geldi, oraya gidiyoruz. Cadının sesini takip edeceğiz hep birlikte.
Nerede, hangi evden geldi acaba? Nasıl bulacağız? Hangi evden geldin cadının sesini?
Şu evden geldi.
Hangi? O. Ama bir daha gelmedi de ses değil mi? Yani biz korktuk, tamam harekete geçtik ama bir daha da ses gelmedi.
Ben drone'u.
Baba da arkadan takip ediyor bizi drone'la. Gelin devam edelim.
Anne şurada ayaklar var. Anne.
Hangi ayak?
Aşağıdan bak.
Ayak mı var?
Şu traktör şeyinin bak altına.
Hii, birisi mi var orada?
Aya birileri yürüyor. Yes.
Eyvah, kim var acaba?
Anne birileri yürüyor.
Kim yürüyor ki?
İki tane ayak var.
Acaba insan mı cadı mı onlar, o yürüyenler?
Cadı olabilir.
Cadı olabilir mi? Bakalım. Oo, burada da bir ev var kızlar. iki yüz yirmi iki numara. Bakalım mı içeriye? Yavaş yavaş bakıyoruz arkadaşlar. Ay korkutucu. Buraya cadılar odunlarını gizlemişler.
Anne bir baksana.
Bakın. Buraya odunlarını gizlemiş cadılar.
Serra ile Çağla bir şeyleri eziyor.
Ne buldunuz?
Şimdi
Bu ne anneciğim? Cadı yemeği falandır, ezmeyin. Patlayınca bir şeye falan dönüşürüz belki. Hayır gel. Ezmeyin.
biz devam edelim.
Gel. Hadi gelin yanıma. Gelin. Ne yaptın gördün mü? Biz bulamadık cadının evini. Ses nereden geldi?
Ben, ben her yere
Sen de mi göremedin? Biz de göremedik.
Bence akşam çıkar cadı.
Ama geldi, bu taraftan gelmişti ses. Biz de ona göre devam ettik.
Tamam işte hangi evin içinde acaba?
Bir sürü ev var gerçekten. Şu anda belki de bizi bir yerden gizlice izliyor yani. Nereden bilebiliriz? Değil mi Serra? Bizi bir yerden gizlice izliyor olabilir.
Anne şu dağlardan izliyor olabilir mi?
Dağlardan izliyor olabilir mi? Yani olabilir tabii ki. Niye olmasın? Hadi bakalım o zaman ne yapalım? Bir daha gelmedi ses.
Ses geldi.
Nereden geldi?
Orada.
Nereden? Oradaki evden mi? Hadi hadi gelin bakalım o zaman. Gelin bakalım içeriye bakalım. Şuradan mı geldi? Bekleyin, bekleyin, önden bir gidelim bir önce. Ay en yukarıdaki o neydi? Bir şey var orada bakın.
Çekirge.
Çekirge mi var? Ben de diyorum ne hareket ediyor orada. En yukarıdaki eve saklanmış herhalde cadı.
Tel var, dikkat edin.
Öz Ay teller dizmiş buraya. Eyvah, bir sürü tuzak kurmuş. Dikenli teller koymuş buraya. Bekleyin bekleyin, dikkat edin. Açtık tuzağı, açtık. Hadi bakalım başka ne tuzağı kurdu acaba bize?
Anne şu ne? Şu, şu siyah.
Çıkabiliyor musunuz? Ne ne?
Şu siyah yerde.
Şu siyah mı? Bilmiyorum ki o da ne acaba?
Cadının süpürgesi ne?
Eyvah. Ay! Ela gel. Taş attı.
Baba baba.
Ay, cadı taş attı. Gelin. Gelin sessizce in. Sessiz yaklaşacağız, tamam mı? Ela sessizce in aşağıya.
Anne.
Bir daha taş attı. Eyvah, bir daha taş attı.
Anne.
Dur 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 bekle. Nerede, ne yapacağız? Ortada kaldık şimdi. Çok korkuyorum ben. Bir daha attı. Eyvah. Arkadaşlar yok, giremeyeceğiz.
Gelin ya bakalım ya.
Gireceğiz mi giremeyeceğiz mi bilmiyorum.
Gelin.
Anne.
Girebileceğiz mi? Çal, gel Çağla, ben de çok korkuyorum.
Anne ben gidemem.
Dur, baban gitti.
Ay ay.
Hadi gitmemiz lazım.
Anne bununla döveceğim onu.
Eyvah. Hadi.
Cadıyı bununla döveceğim.
Hadi gidelim bakalım bir. Ne var içeride?
Anne. Teşekkür etmiş.
Doğru mu? Çekil bakayım Ela. Cadının evini bulduk. Hii, orası ne? Bir şey yakmış orada bak.
Arkada içinde cadı yoksa kim taş attı?
O ne arkadaşlar?
Bence arkadan kaçtı gitti herhalde biz gelince.
Ne yakmış o orada?
Durun bir ben bir gireyim mi?
Sen giriyor musun?
Baba girme.
Dikkat et. İçeride bir şey mi yakmış? Ne yapmış? Çağlar? İçeride mi cadı? Aşağıda mı? Hayır, burada yok.
Arkada kapı var.
Kapı mı var?
Evet, kapıyı tutun.
Nereye gidiyor? Kapıyı mı tuttum? Nereye gidiyor orası?
Baba gitme.
Gel Çağlar gel, korktum gel bak orada yerde bir şeyler falan yakmış gel. Çok korktum. Bir taş daha attılar. Gel bir taş daha attılar.
Bence arka tarafta. Aha işte buradan çıkmış.
Eyvah. Oradan mı çıkmış? Hii! Bakın arkadaşlar oradan yukarıdan tahtasını sökmüş de çıkmış uçmuş gitmiş demek ki. Gel gel gel, yukarıda yakalayabilir miyiz yukarıda uçuyorken? Yukarıdan kaçmış kızlar. Çatının üstünden çıkmış, muhtemelen şunun arkasından çıktı. Yakalayamadık ama bizi gerçekten sağlam korkuttu. Bakın burada cadının meyveleri var. Sanırım bunlardan yiyor arkadaşlar cadı. Bakın. Bunlar ne arkadaşlar, bilen var mı? Ah, elime dikenler battı. Bakın arkadaşlar cadının meyvesi bu galiba.
Bunları
Bak. Hii, elime dikenleri battı hep meyvesinin.
gelen ne var?
Hadi gel bakalım, ne kadar dikenli bir tuzaklar kurmuş.
Anne gel gidelim.
Hadi inelim aşağıya yavaş yavaş. Dikkat et Çağla. Bizi görünce uçtu gitti. Yapacak bir şey yok. Ama taşı atınca bizi çok korkuttu gerçekten. Cadının evinden kaçtık. Aşağıya indik. Gerçekten şu su falan ne kadar güzel. Kendine ne güzel yer bulmuş. Bu evlerin hepsi onun mu acaba? Hepsinde farklı farklı birisi mi kalıyor?
Hı?
Bence hepsinde farklı birisi kalıyor. Çünkü hepsinde farklı numaralar yazıyor. Farklı kilitler var. Numaralandırmışlar. Resmen bu cadılar böyle burada koloni halinde yaşıyorlarmış. O derece arkadaşlar düşünün. Hepsi aynı evlerde. Ay elim hala acıyor. Cadının dikenli yerleri battı. Tuzaklar kurmuş. Dikenli meyveler koymuş. Zehirli meyveler oraya. Onları falan bak ne kadar güzel. Kırmızı gözüküyordu.
Anne gidelim gidelim.
Yeseydik ne olurdu.
Bak yukarıda ev var.
Gidelim değil mi anneciğim?
Orada orada kapı açık bak, oraya bakalım.
Yukarıda da mı?
Gelin bakalım.
Oo, tamam hadi bakalım. Yukarıda da bir ev var. Oraya da bakalım diyor baba. Ama orası taş ev. Orada da taş ev var. Orada kim var acaba? Taş evin içinde kim var acaba? Hadi gidelim oraya da bakalım.
Neler varmış. Geliyor musunuz? Cadı nasıl kaçtı ama bizden? Gerçi ilk biz ondan korktuk.
Ay yılan sandım.
<gasps> Ay yılana benziyor.
Tuzak.
Çağla, bu da bir tuzak. Yılana benzeyen bir tuzak bu da. Bak burada da bir tane taş ev var. iki yüz yirmi dokuz numara yazıyor burası da. Gelin bakalım bakalım. Bir tane taş ev burası da. Burada ne var? Burayı da mı cadılar mesken yapmış kendisine? Eyvah arkadaşlar, burayı da cadılar kendisine ayarlamış. <gasps> Bir sürü borular falan var bak. Ay şunlara bak. Sarmaşıklar sarmış her yere.
Bence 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 gelenlere bağlıyor herhalde bu ortamı.
Ay bağlıyor mu? Gelenleri mi bağlıyor? Hadi çıkalım o zaman, hemen buradan çıkalım. Kızlar, içeride bir sürü borular var, ipler var. Cadı gelen kişileri içeriye bağlıyor. Oraya kendisine yer yapmış. Kaçıyor musun? Korktun mu? Çağla korktu, kaçıyor arkadaşlar. Hadi biz de gidelim madem bir an önce.
Hadi biz de gidelim.
Şu ev cadının evi arkadaşlar. Bunun içindeydi. Ama biz kapıyı açarken o sanırım yukarıdan çıkmış. Çünkü üstteki tahtayı sökmüş, oradan kaçmış. Buraya dikenli teller bırakmış. Dikenli kırmızı meyveler bırakmış. Eğer onları yeseydik zaten biz zehirlenirdik. Hadi bir an önce burayı terk edelim arkadaşlar.